Merhabalar, İndeks Bilgisayar günlük grafik. Ya ben e, şimdi yanlış hatırlamıyorsam geçen gün bir yerde görmüştüm ama FinTables'ta görmüştüm galiba. Yani indeks ve arena karşılaştırması vardı herhalde. F K. O bir temel analizine bir bakın. Yani tam şu an aklımda değil, yanıltırım bir şey söylersem. Ama bir bakın, onu bir baştan uyarayım. Yani net düşüş tablosu <clears throat> desteğimiz vardı. Ben ne zaman yaptım videoyu hatırlamıyorum ama belli ki destek kırıldığına göre yirmi dokuz Haziran, yirmi sekiz Haziran öncesinde yapmışımdır. altı lira civarıydı. Kırmış, biraz daha gevşemiş. Şu an beş doksan dört, iki yüz gün beş yetmiş. Yani bu tabloda ben kendi adıma söylüyorum tabii. Ben doğrudan iki yüz güne bakarım artık, çok yakın iki yüz gün ortalamasına. Alıcı orada geliyor mu gelmiyor mu bana göre önem taşır. O yüzden beş yetmişe ilk etapta gelirse e, dikkat etmek lazım. Şimdi kesin gelip gelmeyeceğini bilemezsiniz. Onu da söyleyeyim. Bazen diyorlar e, yani bunun şeyi yok mu? E, bilemeyiz yani, ihtimal ama iki yüz gün orada. Destek orada e, açıkçası. Çünkü yani bugün de aslında bir desteğe takılmış, ara bir desteğe takıldığını söyleyebiliriz. Ara bir destekten kastım şu. Yani fitil gün içi hareket. Bizi çok e, tabii ilgilendirir, hiç ilgilendirmez değil de öyle çok ilgilendirmez. Alıcı geldiği için o olumlu. Kapanış olarak e, aldığınız zaman e, çok ayrılmamış henüz o beş doksanlardan. Bir görmek lazım. Yani burada tepki, ilk tepki altı sıfır dokuz direnç, altı yirmi beş direnç, üstünde altı altmış sekiz direnç. altı altmış sekizin geçilimi piyasada açıkçası bir heyecan yaratabilir. O yüzden yukarıda altı altmış sekiz yetmiş civarları takip edilmeli indeks bilgisayarda. Hacim yok. Hacimin olmaması şimdi bir taraftan sevindirici diyeceğim ama bunu birkaç videoda da söyledim. Yani e, böyle bir tabloda hacim çok çekiliyorsa açıkçası bir yerde bir dip oluşumu e, beklenir normal şartlar altında da. Şartlar normal değil. Şartlar normal. E, alıcı yok yani. Sebebi o bu işin. Bu kadarcık lotla e, bakın bu, bugün iki nokta iki milyon lot. iki nokta iki milyon lotla eksi bir on altı yazıyorsanız piyasada alıcı yoktur. Bu bu kadar basit. Yoksa para değil. Açık söyleyeyim, on iki milyon lira para değil yani. Öyle çok büyük bir şey değil. Ee, yani bunun sebebi bu maalesef. Yani bu normalde bu hacimlerin bir dip oluşumu, bu hacim görünce sönümlenir mi diye bakarsınız sağınıza solunuza ama işte borsanın da hali pür melali meydanda. otuz beş R S I kendi ortalamasının altında, iyi değil. Satıcıların yoğunluğunu gösteriyor da. E, M A C D tabii şu aşağıda biraz sönümlendiği için o ilk e, ne, nasıl söyleyeyim onu, momentum kalmadığı için, biraz o momentumda yataylık olduğu için M A C D biraz daha böyle yatay hafif kırmızı bir görünüm veriyor. E, bir önemi yok yani şu anda M A C D'nin de çok bir önemi dediğim gibi yok. Burada desteğe bakılır. beş yetmiş kırılıyorsa e, bir alt destek seviyesi teorik olarak beş otuz olarak alınabilir. beş otuz veya bir bant olarak beş on beş otuz aralığı da kabul edilebilir. E, oralarda bir yerde alıcı çıkıp çıkmadığına da bakılır. Herkese iyi akşamlar.